Herkese tekrar iyi günler. Daha önceki derste bir çağrı merkezi gibi hayal ettiğimiz küçük bir sistem üzerinde çalışmış ve servis kapasitesini bir değişkene dönüştürerek o değişkeni bir model özelliği gibi kullanmış ve onun üzerinde deney oluşturmuştuk. Ve geliş aralıkları ortalama 2,5 dakikaydı ve daha sonra onu da bir değişkene dönüştürmüştük ve birden fazla tabloyla farklı kombinezonları inceliyorduk. Şimdi gerçek hayatta bildiğimiz gibi sistemlerin gelen nesne veya kişi veya müşteri madde sayıları sabit kalmayacak, gün içinde değişecektir. Şimdi bu da bir çağrı merkezi olduğuna göre büyük olasılıkla belli saat aralıklarında daha fazla çağrılar vesaire olabilir. Böyle bir durumda yansıtmak için biz geliş kaynak blokunda geliş tipini, modunu, gelişler arası süre değil de zamana bağlı geliş sıklığı, time arrival rate diye belirleyebiliriz. Böyle yapınca bir tablo bekleyecek bizden. Geliş sıklıkları tablosu. Ben bu videoyu başlatmadan önce bir tane deneme yapmıştım ve ismine de mesela tablo ismine de çağrılar yapmıştım. Şimdi yine öyle yapacağım. Bunun için mesela Definitions'a gidersem mesela burada Definitions'da özellikler veya yeni öğe tanımları, durum tanımları vesaire var. Bunlar da ileri konular, daha sonra inceleyeceğiz. Burada bir verilerden söz ediyoruz. Ve verilerde de tablolar var. Tablolarda yine özelliklerle ilgili tablolar. Rate table, sıklık tablolar. Bizim istediğimiz bu. Şimdi buraya ben bir tane oluşturabilirim. Tıklayınca 24 saatlik ve birer saat aralıklarla, bakın interval size 1, aralık boyutu 1, 1 saat. Number of intervals, aralık sayısı 24. Birer saatlik aralıklarla giden bir tablo var. Ben deminki yaptığım denemede olduğu gibi çağrılar diye değiştireceğim bunu. Ve her zaman saat başına bilemeyebiliriz. Bunu da mesela ben 6'şar saatlik 4 aralıktan gidiyormuşuz gibi yazabilirim. Daha kolay olsun diye. Çünkü gerçek hayatta bizim incelediğimiz bir sistem bizden hani belki fikir isteyen, danışan, işverenlerin, kurum, şirket sahiplerinin vesairesi, yani bu tür müşteriler olacak. Ve onlar da hani genel çalışma şekillerine böyle dakika dakika izleyemeyebilirler. Ama 6 saat içinde örneğin 0 ile 6 arası 10 kişi aradı. 6 ile 12 kişi arasında da 150 kişi aradı.
12 ile 18 arasında işte belki 250 kişi aradı. 18 ile 24 arasında işte bu tekrar 100'e düştü gibi sayılar verebilirler. Ama bunlar ortalama sayılar tabii. Çünkü bazen 0-6 arasında kimi zaman hiç kimse aramayabilir. Başka bir günde belki 0-6 arasında belki 20 kişi arar, 10 değil de. Bu genel bir ortalama, kendi çalışma şekillerinden gözledikleri. Şimdi biz burada tabloyu oluşturunca tablonun şu sütunu bizim için önemli olan bu. Bakın şimdi burada rate, events per hour diyor. Saat başına olayların sayısı. Biz burada çağrı merkezine modelliyoruz diye hayal etmiştik ya, bu o zaman bir saatte gelen çağrıların sayısı oluyor bu. Şimdi 6 saat içinde 10 tane gelmişse buraya 10 diye yazmıyoruz. Çünkü bu saat başına diyor. Ona dikkat etmemiz lazım. Yani bu tür bir modelde, yani yeni başlayan birinin yapabileceği hatalardan birisi bu. 0 ila 6 arası ortalama 10 kişi arar. Bunu biz saate böleceğiz. 10 bölü 6 1.667. Bilmiyorum altıların sayısı tuttu mu? 667 de desek çok fark etmez. Yani 3 tane ondalık rakam olsun da hep öyle gidelim diyebiliriz. Ama bu nedir? Yani bu sabit bir sayı değil. Bir Poisson dağılımı izler. Yani rastgele bağımsız kararlarla yapılan çağrıların ortalama sayısı 1.667 ise saat başına 0 ila 6 arasında, 0 ile 1 arası, 1 ile 2 arası, 2 ile 3 arası bu ortalama geçerliymiş. Simio programı o saatler arasında her bir saat için Poisson dağılımına göre olaylar oluşturabilir veya işte 0 ile 6 arasında oluşturur ama bunları her birindeki dağılımın Poisson dağılımına uymasını sağlar. O geri planda olan bir şey, onu programa bırakıyoruz. Şimdi saat 6 ile 12 arasında da hani 100 kişi aramışsa da %10'un 10 katı. O zaman bunu da 16.667 diye değiştirebiliriz. Ve 12 ile 18 arasında 150 kişi diyelim şimdi. 150'nin hadi daha kolay olsun diye bunu 240 yapalım. 6'ya bölünsün diye. O zaman saat başına olay sayısı mesela 40 olacaktır.
18 ile gece yarısı 24 arasında da 120 ise mesela o da o zaman 20 olacak. Unutmayın, yani saat başına olay sayısı yapıyoruz. Ve burada da program ne yapacak? O saatlerin her birindeki sayı dağılımının Poisson'un dağılımına uymasını sağlayacak. Saat başına olay. Ve bundan sonra deneye gidersek bu sefer tekrar sayısını ben replication sayısını 10'a indirdim daha çabuk olsun diye. Sayılar yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Bakalım ne olacak? Şimdi bu modeli bizden isteyen birisi yoktu. Bizde ne sordular örneğin? Dediler ki hani çağrı merkezinin günlük düzeni buysa diyebilirler ki hani kimse bir dakikadan fazla beklemesin diyorsak kaç kişi çalıştırmalıyız? 24 saat boyunca ama 24 saat boyunca. Ve ne gördük biz burada? Ne zaman birin altına düşmüş? 5. O zaman diyeceğiz ki biz siz 5 kişi çalıştırmanız lazım. Ama bu ne anlama geliyor? Gün boyunca 5. 24 saat boyunca 5 kişi. Tabii o zaman bu da belki işlerine gelmeyecek. Hani belki diyecekler ki yani 0 ile 10 arasında o 5 kişi böyle sinek avlıyor olacak. Ya da horuluyor olacak. Ya başka bir şey yapabilir miyiz diye. Onu da sonraki bir modelde, belki biraz daha ileri düzey bir modelde vardiya düzeni oluşturarak yapabiliriz.